Hepinize merhaba. Bugün sizlerle yeni YouTube kanalımla ilgili konuşacağım. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Benim Açelya Ateşalp diye biliyorsunuz bir kanalım var. Ama yanlışlıkla 10 gün sonra açıklamasını yapıyorum yine falan, abone olursa görsün diye. O kanalım 10 gün sonra devre dışı bırakılacağı için silmek zorunda kaldım ve yeni yeni şey açtım. Yeni hesap açtım ve o kanalım gitti. Arkadaşlar çok üzgünüm. O yüzden yeni kanalım Açelya Ateşalp. Şu anda ilk videomu atıyorum. Lütfen abone olun. Lütfen. Mine buradan sana sesleniyorum. Eminim mesajımı görürsün arkadaşlar kulübünde. Bu arada arkadaşlar kulübüne katılma Mine. O grubu yanlışlıkla kurdum. Şimdiki grubumuz hala dursun. Herkese buradan sesleniyorum arkadaşlar. Ben görmeyen gören herkesin yeni YouTuber'ım arkadaşlar. Şimdilik videom bu kadar. Kolayca gözüksün diye daha hiç video atmadım çünkü gözükmediği için kolayca gözüksün diye şimdilik video atıyorum. Görüşürüz.